İncelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimize bize çok uzaklardan gelen bir cihaz var. Çin'den Banggood tarafından bizlere gönderilip sizlere anlatmamıza fırsat sağlanan bir ürün. Blitzwolf'un B W H L üç model isimli akıllı saati bugün elimizde. Şimdi kutusundan çıkaracağım ve birkaç günlük deneyimin ardından bizlere neler yaşattığını sizlerle paylaşacağız. Ama öncesinde henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verin ve eğer içeriğimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen butonuna basmaktan geri kalmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. BlitzWolf B W H L üç modeli arkadaşlar, akıllı saat modelinde Bluetooth beş sıfır desteği olduğu, bataryasının yüz seksen miliamper olduğu ve beş ile yedi gün arasında çalışabileceğini yazıyorlar ve ağırlığının da altmış iki gram olduğunu söylüyorlar. iOS platformunda sekiz ve üzeri, Android'de ise dört nokta dört ve üzeri olacak şekilde işletim sisteminiz varsa bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bana gelen modelde Silver Steel yazıyor, yani gümüş olanı olması gerekiyor. Şimdi kutudan çıkarıp detaylarına bakacağız. Çıkaralım bakalım. Oo. Yani bu, bu tasarım, bu metal kordon aslında gözükmüyordu arkadaşlar. Bunun içerisinde kahverengi ve siyah kordonlu model, modeller gözüküyordu ama bu da gerçekten çok şık olmuş. Tam bir eski klasik saatler modelinde. Yani şu saati elinize aldığınızda klasik bir saat taktığınız izlenimine kapılabilirsiniz. Bunun akıllı saat olduğunu bilmiyorsanız bir klasik saat kullandığınızı düşünebilirsiniz. Kordonu da gerçekten iyi görünüyor. Şimdi burada da diyor ki ilk kullanımdan önce lütfen bir şarj edin. Detaylarına bakacağız. Kutu içeriğine devam edelim. Genellikle kutudan başka bir şey çıkmadığını düşünüyorsunuz. İnsanlar bunları çok sormuşlar, yorumlarda baktım, var. Yani şu aparatı kaldırdığınızda bir zarf var. Bu zarfı da kaldıracağız. Şunu da düşüreyim ben. İşte bu zarfın içerisinden ihtiyaç duyduğunuz şeyler çıkacak. Neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Bir kere bir akıllı saat olduğu için arkadaşlar bir şarj kablosuna ihtiyacınız var. Hani kullanmadan önce tam şarj edin diyor ya. Şöyle ince bir kablo, güzel. Bir ucu U S B tip A, bir ucu da bu saatle alakalı uyum sağlayabilecek pinleri var. Onu da göstereyim size şöyle. Şu gördüğünüz pimlere bu pimleri yerleştiriyorsunuz. İşte bu kadar basit. Bu şekilde şarj ediyorsunuz.
Çok sıkı tutmuyor ama e, siz şarja taktığınızda bunu bu şekilde koyduğunuzda da bir sorun olmayacaktır. Bunu gösteriyoruz. Bunu kullanacağız. Onun haricinde başka kutu içerisinden ne çıkıyor? Bir kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Bundan faydalanabilirsiniz. Maalesef Türkçe dili bunun içerisinde yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bu kullanım kılavuzu içerisinde bir Türkçe bir şey göremeyeceksiniz. Öncelikle şu şeyden bir kurtulalım. Şunu bir açalım. Bunu soyuyoruz. Tabii bu metal kordonu koruyabilmek için ta Çin'den buraya kadar yaklaşık on günde geldi arkadaşlar. yirmi dört Ağustos'ta sipariş etmiştik. dört Eylül'de elimize ulaştı. Gerçekten çok hızlı bir teslimat. Ondan bahsediyorum. Pekala, jelatinleri de üzerinden aldığımıza göre devam edelim arkadaşlar. Malzeme kalitesi gerçekten şu kordon bir metal hissiyatı var. Güzel. Ee, bunu nasıl değiştirebiliriz diye soranlar var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buradaki pimi şöyle bir yakın gireyim. Çektiğinizde rahatlıkla yerinden çıkarabiliyorsunuz. Ve geride yine aynı şekilde takarak kullanabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Tabii ben metal kordon yerine açıkçası şeyi tercih ederdim. Ee, bildiğimiz deri kordonu ya da deriye benzeyen kordonu tercih ederdim. Pekala, gördüğünüz gibi iki kordonu da taktık ve çıkardık. Hatta çıkarıp taktık. Şimdi burada zaten tek bir tuş var. Ona basılı tutarak ürünü başlatıyoruz. Bir titreşim aldık ve başladı. Oo, çok hızlı açıldı. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu kadar hızlı açılmış olması hoşuma gitti benim. Bakalım burada ayarlardan Türkçe dil desteğini falan buradan mı bulacağız? Yok, buradan bulmuyoruz. Bakalım. Şimdi bunun üzerine üç saniye basılı tuttuğunuzda, yani aslında bir gecikme yok. Sadece üç saniye basılı tutmanız gerekiyor. İstediğiniz ekran yüzeyini, istediğiniz arayüzü belirleyebiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Kıyafetinize uygun şeyler belirleyebilirsiniz. İlk izlenim olarak güzel duruyor. Arkadaşlar, kullanım kılavuzunda İngilizce olandan söylüyorum size. onuncu sayfada GloryFit isimli bir uygulama kullanmamız gerektiği söylüyor. Ben şimdi bir Q R kod tarayıcımı açıyorum. Bunu bir okutacağım. Bakalım bulacak mı? Android'de ya da iOS'te direkt bizi yönlendirecek ve gideceğiz. Bakın buradan hangisini seçeceksin diyor. Ben Google Play'i tercih ediyorum. Play Store'a gittim şu an.
Uygulamayı da yükle dedim. Yüklüyor. Yükler yüklemez hemen geliyorum. Evet, GloryFit uygulamasını yükledik ve başlıyoruz. Bakalım bize neler sunacak. Bir kaydolmanız gerektiğini söylüyor. Benim daha önce burada bir kaydım olmadığı için işte Facebook'la mesela ben kaydolabileceğimi düşünüyorum. Facebook üzerinden kaydımı tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, çeşitli izinler vardı Facebook üzerinden. O izinleri verdik arkadaşlar. Ve artık uygulamayı başlatıyoruz. Kendinize ait bilgileri oluşturmanızı istiyor. Evet, bir erkek kullanıcıyım ben. Onu seçtim. İlerledim. Boyumuzu falan da ayarlayacakmışız. Hop. Şimdi geldik kilo kısmına. Bunu görmeyin. Heh. Evet. Şimdi bir bilezik seçin ya da bir kulaklık seçin gibi ifadeler var. Yani Türkçeleştirirken sorunla karşılaşmış aslında. Ee, burada izinler istiyor. Şimdi diyor ki bu cihazın konuma erişmesine sadece kullanırken izin ver dedim ben şimdi. Ve bakalım BlitzWolf'le bir bağlantı kuracak mı? Evet, bir saat buldu. Bu saatle bağlanayım mı? Evet, bağlan. Evet, şimdi geldi. Bakın. Güzel bir uygulama. Şu an pilimi de gösteriyor. Ee, hepsi var. Ayarlarını yapacağız. Ama ben önce bir dil kısmına bakayım. Şuradan Türkçeyi seçtiğimde ne oluyor? Türk dili diye ayarlamışlar. Türk dili olarak seçtim. Şimdi bakalım. İki kere tıklayınca çalışmıyor. Ya tuşa basmanız ya da kolunuzu kaldırmanız gerekiyor. Arama ayarlarımızı. Arama ayarlarında DAŞ merkezi, kaderim ve özel arama diye bir şey var. Kaderim enteresan olmuş arkadaşlar. Yani Türkçe'ye tam çevirememişler açıkçası. Onu anladık biz. Peki bir yazılım güncellemesi var mı? Onu aratıyorum. Bir güncelleme bulacak mı? Muhtemelen bulacaktır. Evet, Türkçe yaptığımızda gördüğünüz gibi seçenekler bul, yani telefonu bul muhtemelen. Ondan bahsediyor. Parlaklığı ayarla, hakkında ve kurmak, yani ayarları da kurmak olarak anlamış. Şu parlaklığa bir girelim. yüzde yüz yaptım bakayım. Oh, bayağı parlak. Çeşitli izinler istiyor. İşte telefonunuza vesaire ulaşabilmek için. Uygulamaları işte şuradan da izin vereceğiz. Uygulamaların gelen bildirimlerini bize göster. Instagram'ı göster. İşte ne bileyim Messenger'ı, Gmail'i, WhatsApp'ı, Twitter'ı, LinkedIn'i, Skype'ı, İşte ne var burada olan uygulamalar. Siz de ekleyebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. E, detaylarına zaten yakında bakacağız arkadaşlar. Ben şu an bir güncelleme bulmaya çalışıyorum. Cihazla arasında senkronizasyonu sağlamaya çalışıyorum. Ardından da birkaç gün boyunca cihazı kullanacağım.
Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, incelet.
Sen incelem incelet.
Sen inceleme, incelet.
Ve işte aradan üç dört gün geçti. Ben cihazı kullandım ve şimdi artık cihaz hakkında daha çok şeye sahibim bilgi anlamında. Onu sizlerle paylaşmak için yeniden buradayım. Şimdi cihazı bir kez daha hatırlayalım arkadaşlar. BlitzWolf B W H L üç modeli. Bunu Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Ben aşağıya linkini de bırakacağım. Banggood üzerinde bu ya da buna benzer çeşitli saatleri, elektronik eşyaları satın alabilir ve Türkiye'ye getirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Onu söyledik. Peki. Şimdi bu saatle ilgili benim hoşuma giden şeyler ve beni rahatsız eden şeyler nelerdi? Onları sizlere anlatacağım. Yakın planda da çekimlerini zaten paylaşıyor olacağım sizinle. Bir kere şunu söyleyeyim. Cihaz içerisinde, yani kutu içerisinden çıkan cihazda ben metal bir kordonla gelmiş olması hoşuma gitmedi benim. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Yani standart bir kordonla geliyor olsaydı siz bilek kalınlığınıza göre onun ayarlamasını yapabilecektiniz. İşte bir kademe yukarı, bir kademe yukarı saatlerinizde yapabiliyorsunuz ya, bir kemer mantığıyla yapabilecektiniz. Bunu da yapamıyorsunuz. Nasıl yapamıyorsunuz ama, yani o kadar pratik yapamıyorsunuz. Tabii ki şuradaki çeşitli pinleri kaldırıp bunları diş eksiltme yöntemiyle kullanabilirsiniz. Hatta bir saatçiden yardım alırsanız çok daha hızlı pratik yapacaklardır ve bileğinize göre muhakkak ayarlanacaktır. Böyle bir sıkıntısı var. Bir de metal kordonu kullanmak çok kolay gelmiyor bana, doğru söylemek gerekirse arkadaşlar. İşte bazen şuradaki kıllardan çekip kopardığı oluyor. Çok canımı yaktığı durumlar oluyor. Ama sizde böyle bir problem yoksa belki bununla karşılaşmıyor olabilirsiniz. Bir de özellikle kış aylarında metal kordon takmak çok kolay olmuyor arkadaşlar. Benim gibi eğer saatinizi kolunuzdan çıkarıp uyuyorsanız sabah kalktığınızda kolunuza taktığınızda bir soğukluk hissedebiliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Şimdi cihaz hakkında gelelim hoşuma giden şeylere arkadaşlar. Neleri beğendim? Bir, ekran gerçekten güzel. Yani doyurucu. Hatta gün ışığı altında dışarıda güneşin olduğu ortamlarda da bir bildirim geldiğinde ya da saate bakmak istediğinizde şöyle bir hareket ettirdiğinizde hemen rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu hoşuma gitti. Onu söyleyebilirim. Batarya ayın beşinde altı, yedi yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bugün dokuzuncu gün.
Bugün beşinci gün, yani bugün dokuz olduğu için beşinci gün ve e, şunu söyleyebilirim arkadaşlar, bataryada henüz bir bitme emaresi yok. Şimdi cihazda tabii bir avantaj var ama buna dezavantaj da diyebiliriz arkadaşlar. Türkçe dil desteği var ama hani böyle bir e, translate çeviriyle yapılmış, yani Google Translate'ten bakıp da çevirmişsin gibi. Türkçe mi Türkçe ama tam karşılığını vermiyor gibi. Neyden bahsediyorum? Mesela şuradan ben size ekran e, şeyi de alıp oradan söyleyeceğim şimdi. Ekran kaydı da alıyorum. Şimdi cihazın girdiğimiz zaman GloryFit diye bir uygulama kullanıyoruz. Bu uygulamaya girdiğinizde hemen karşınızda işte kalp atış hızı kaydı, uyku kaydı, hedef adım, mesafe, e, kilokaloride de yine İngilizce terim kullanılmış arkadaşlar. Spor dallarına geliyorsunuz. Burada işte gördüğünüz gibi aşağıda Go yazıyor. Yani dili Türkçe olmasına rağmen her yerde çevirmemiş. İşte cihaza geliyorsunuz. Mesela burası çok tuhaf geldi bana. Arama ayarlarına bastığınızda şunu gösteriyor size. İşte yine görüyorsunuz Dash merkezi, kaderim ve özel arama. Kaderim ne abi? Yani bir de şu şeye bakalım işte Dash merkezine. Ya arama ayarlarında, arama ayarları adı altında ekranı değiştirebileceğiniz şeyler var. Onu söylemek istiyorum ama gerçekten çok fazla çeşit var. Bu çeşitlerden de istediğinizi kullanabiliyorsunuz saatinizde. Ben hani daha büyük bir yazı karakteriyle görmek istediğim için bunu kullanmıştım arkadaşlar. Bakayım. Aynısı olmasın şimdi. Evet, şuna geçiş sağlayalım. Bir yandan da senkronizasyonu biraz zaman alıyor. Onu söylemek istiyorum. Canlı canlı siz de görün. Ben anlatırken ekranın bir kenarında da ne kadar sürede senkronize edeceğini görüyor olursunuz. Senkronize etmesi zaman alıyor. Yani e, telefona indirip onu alıp saate atıyor. Bunu söyleyebiliriz. Bir başka cihazla ilgili güzel diyebileceğim özellik, yani ben yuvarlak hatlı saatleri sevdiğim için gerçekten bana güzel geliyor. Ama e, adımları ölçüyor olması, tansiyonu ölçüyor olması, kandaki oksijeni ölçüyor olması, hem de bunu üç yüz lira, üç yüz elli lira bandındaki bir fiyat segmentinde yapıyor olması gerçekten güzel. Ama gel gelelim şöyle birkaç kez de şeyle karşılaştım. E, yani hareket etmediğim halde adım atmışım gibi birkaç adım eklediğine şahit oldum arkadaşlar. Hani onların o ara bir ekran kaydını alamadım maalesef. Hani öyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmediğim için bir ekran kaydı almamıştım. Ama bununla da karşılaşabilirsiniz. Evet, e, yürüyüşlerinizi ölçebiliyorsunuz vesaire ama hani ufak bir yanılma payı olabileceğini de aklınızdan çıkarmayın. Onun haricinde birisi sizi aradığı zaman işte aa gördüm Ahmet beni arıyor, basayım cevap vereyim konuşayım yapamıyorsunuz ama şunu yapıyorsunuz: Ahmet seni arıyor, reddedebiliyorsun sadece. Hani o özelliği vermişler sana. Gelen aramayı sadece reddedebilirsin ve arayanın kim olduğunu görebilirsin. Konuşmak istiyorsan kaldır telefonu konuş abicim diyor. Üzerinde mikrofon ve hoparlör bulunmuyor. Onu söyleyeyim.
E, gelen bildirimlerde bazen detayını görebiliyorum. Yani bir mesaj geliyor, S M S geliyor, o S M S'in detayını görebiliyorum. Ama bir mail geldiğinde onu göremiyorum. Bildirim ayarları içerisinde böyle bir şey var mı yok mu onu bakıp çözmeye çalıştım arkadaşlar ama bu geçen dört beş günlük sürede bunu bulamadım, tespit edemedim. Eğer tespit edebilirsem video altında yorumlar kısmına yazacağım. Bu arada görüyorsunuz senkronize etmeye çalışıyor hala. Görüntüyü atmaya çalışıyor saat içerisine. Ondan bahsettik. Ee, başka cihazla ilgili ne söyleyebilirim size? Yani tok bir cihaz ya. Yani koluna taktığında böyle ha-, çok hafif değil. Hani işte bir bant takıyor gibi söyleyemez. İşte Mi Band dördü takarken ben diyorum ki bazen unutuyorum hani kolumda bir şey olup olmadığını. Aynı şeyler değil. Aynı segment zaten değil. Ama hani bunda bir saat hissiyatı, kolumda bir şey var hissiyatı var. Bundan hoşlananlar olduğu gibi bundan hoşlanmayanlar da olabilir. Ben çok daha hafif bir saat istiyorum diyenler olabilir. altmış iki gram bir ağırlığı var. Biz Oppo Watch için baktığımızda arkadaşlar kırk gram bir ağırlığı vardı. Yani bu ondan yüzde elli daha ağır bir saat. Ama diyeceksin ki işte bunun şarjı ondan çok daha uzun diye. Evet gidiyor. Ama o kadar yani. Burada da tercihler ön plana çıkıyor. Lafı uzatmamın nedeni de bir senkronizasyon ne kadar sürüyor kardeşimi görün. Çok az kaldı. Hemen detaylarını göstereceğim. Senkronize ediliyor bir bitsin. Ondan sonra da şöyle bir saati de sizlere göstereceğim. Ee, bu, bu arada şu an yüklediğim tema gerçekten çok hoş. Yani benim bütün beklentilerimi karşılıyor. Geldi. Bilmiyorum netleyebiliyor muyum, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu temada ben ihtiyacım olan her şeyi görüyorum. İşte saatimi, tarihimi. Bu arada Türkçe kullanıyor olmama rağmen temada işte gün adı İngilizce geliyor. İşte adımlar yerine steps yazılmış, işte kilokalori vesaire gibi şeyler yazılmış ama hem bataryayı görüyorum, hem işte günün sıcaklığını, saatini, tarihini görüyorum. Kaç adım attığımı görüyorum. Ne kadar kalori yaktığımı görüyorum. Bu hoşuma gidiyor. Peki uygulama içerisinde başka kalp atış hızınızı izleyebileceğinizi söylemiştik. Çağrı hatırlatma, hani bir çağrı hemen gelir gelmez kolunuzda çalsın mı? Yoksa telefonda bir üç saniye beş saniye çalsın ondan sonra mı hatırlatayım? Burada ayarlayabiliyorsunuz onu. Yani bir nasıl diyelim size, telefonum çalmaya başlar başlamaz kolumdaki de çalsın kardeşim tercihini yapabileceğiniz gibi. Ya eğer bir beş saniye telefona bakmıyorsam o zaman kolumdaki çalsın. Telefon benden uzakta demek ki, gideyim bulayım, açayım bakayım diyor olabilirsiniz. Bunu sağlıyor size. Uygulama hatırlatıcısı işte hangi şeylerden ne bildirimleri gelsin konusu var. Bunu yapamadığım şeyler olmuştu arkadaşlar. Bunların da detaylarına bakacağız. Aygıt yazılım güncellemesi ben aldığımda bir kez güncelleme aldı. O video içerisinde sanıyorum var. Göstereceğiz. Hareketsizlik hatırlatıcısı İşte mesela ben şöyle belirlemişim. Demişim ki sabah dokuz ile akşam on sekiz arasında ben eğer altmış dakikadan fazla oturmuşsam, hareket etmemişsem beni dürt kardeşim, kalkayım ayağa bir iki hareket yapayım. Burada bir de mesela öğle yemeği arası hatırlatması diye bir şey var. Yani bu ben öğlen yemeği yediğim saatte beni dürtme kardeşim, oturacağım arkadaşımla muhabbet edeceğim. Pandemisiz özlediğimiz günler için söylüyoruz. Bunu da kendisi otomatikman saat on iki ile on dört arası diye belirlemiş. Bu saatler arasında hareketinizi, e, hareketsizliğinizi size bildirmiyor. Ama ben bunu dokuz belirledim diye siz de dokuz yapacaksınız diye bir şey yok. Güne kaçta başladığınızı siz biliyorsunuz. Hangi saatler arasında aktif olmak istediğinizi seçebilirsiniz. Akıllı saat alarmı, buradan bir saat üzerinden alarm kurup, yani işte sabah beni bu saatim uyandırsın, bunun alarmıyla uyanayım, telefonu ben odamda bulundurmak istemiyorum diyorsanız onu da yapabiliyorsunuz. Ekranı aktive etmek için bilekliği kaldırayım. Mesela ben kolumu kaldırdığımda ekranın açılmasını ve saati görmeyi isteyenlerdenim ama sen bunu böyle istemiyor olabilirsin. Ben illa tuşuna basacağım da çalıştıracağım diyor olabilirsin. Buradan yapıyorsun. Rahatsız etme özelliği var. Bu modla işte yani titreşim gelmesin, mesajla hatırlatmalar gelmesin gibi şeyleri de belirleyip seçebiliyorsunuz. Onun haricinde şurada ben kısmı var. Hani sizinle ilgili kişisel bilgilerinizin vesairenin olduğu, günlük hedef adımım benim on bin adım atacağımı söylemişim gibi şeyler bulunuyor. Peki şimdi uygulamayı da bir kenara kaldırdık. Şöyle özetle bir toparlayalım. Şimdi ben bir saat istiyorum ama bu saatin akıllı saat olmasını istiyorum. Bunun içerisinde de işlerimi yapabilmem için, yürütebilmem için benim için önemli olan şeyler var. Bir, bana bildirimler ulaşsın kardeşim diyorsanız bu saat o alternatiflerin arasına girdi. İki, saat bana gelen çağrıyı göstersin ama ben konuşmasam da olur yani. Saat üzerinden konuşmayayım, ben konuşursam sadece telefonla konuşurum diyenler için de güzel saat. Üç, kolumda akıllı bir saat olsun ama sanki klasik bildiğimiz gerçek bir saat takıyormuşum izlenimi olsun diyorsanız o da olur. Güzel. Bir diğeri, kordonu değiştirilebilsin ve bunu ben kendim değiştirebileyim diyorsanız şuradaki pimler vasıtasıyla çok kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. İşte yine Banggood üzerinden de sipariş eder ve istediğiniz sayıda kordonu istediğiniz renklerde alabilirsiniz. İstediğiniz zaman da kıyafetinize uygun takabilirsiniz. Bu da güzel. Bir diğer özelliği de arkadaşlar şöyle, yani bir saat alacağım, şu özellik de olsun, ne özellik olsun. Ben bugün kıyafetim kırmızı renkli, işte kırmızı renkli bir e, kadran seçebileyim. Klasik giyindim, klasiğe uygun bir kadran seçebileyim vesaire diyorsanız bu da onu karşılayabilen akıllı saatlerden. Bir diğeri de Ya evet, akıllı saate ihtiyacım var, onu kullanmak istiyorum ama öyle devasa bir bütçem yok. bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira vermeyeceğim bir saate diyorsanız bugün üç yüz elli lira civarına bu saati temin edebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Onu da söyleyebiliriz. Ve kullanırken de keyif alabileceğiniz saatlerden oldu. Söylediğim gibi Banggood'dan geldi bu saat bana ve aşağıya da linkini bırakıyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Bu saati ya da buna benzer saatleri sipariş edebilirsiniz. Sadece oradan almanız da gerekmiyor. Başka yerlerden de saati temin edebilirsiniz ama Blitzwolf'ün B W H L üç modeli alınabilir cihazlar arasında benim için yerini almış bulunuyor. Pekala, cihazla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla bilgiye erişmek istiyorsanız, merak ettiğiniz şeyler varsa videonun altındaki yorumlar bölümüne yazın. Ben de bildiklerimin hepsini orada cevaplayayım. Ve henüz kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun, bizleri destekleyin. Videoyu da beğenmeden geçmeyin lütfen. Bir başka incelemede görüşünceye kadar. Hoşça kalın.